Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bakan Işıkhan'dan ikramiye açıklaması. Bakan Işıkhan emekli ikramiyelerine artışla ilgili emeklilerimiz müsterih olsun. Cumhurbaşkanımız da bizler de emeklilerimizin yanında olduk. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Hazine ve Maliye Bakanlığımızla bir araya gelip görüşeceğiz. Gerekli değerlendirmeleri yaparak Cumhurbaşkanımızın takdirine sunup talimatları doğrultusunda gerekli çalışmaları, adımları atarız. Biz hükümet olarak bu adımı atmaya hazırız. Çalışmalara kısa sürede başlayabiliriz dedi değerli izleyicilerimiz. Mali Müşavir ve Ekonomist Muhammed Bayram, değerli izleyicilerimiz, şöyle söylüyor. Ben emekli ikramiyelerinin en az %50 artışla 3000 TL'ye çıkmasını bekliyorum. Kurban Bayramı'nda ikramiye ile önceden bir küçükbaş hayvan alınabiliyordu. Ancak şu anda fiyatlar bir hayli arttı. En az %50'lik bir artışı şu an itibariyle devletimizin yapabileceği bir zam olarak görüyorum. Asgari ücrete %49.11'lik artış, emeklilere %49.25'lik maaş artışını burada bayram ikramiyeleri için de emsal olarak düşünebiliriz. Cumhuriyet Bayramı kapsamında emeklilere tek seferde 5000 TL ikramiye verilmişti. Ben ikramiyelerin 5000 TL'ye yükseltilebileceğini düşünmüyorum. En düşük 3000 TL, en fazla ise 4000 TL artış olabileceğini düşünüyorum. Yani 2000 TL olan emekli ikramiyeleri en fazla %100 arttırılabilir diyor diye düşünüyor ve 4000 TL'ye çıkabilir diyor değerli izleyicilerimiz. 2018 yılında ilk 1000 TL verildiğinde değerli izleyicilerimiz asgari ücretin önemli bir bölümünü oluşturuyordu ve o zamana göre kıyaslandığında günümüzdeki asgari ücrete göre emekli ikramiyesinin 10.000 liranın üzerinde 10.500 lira gibi bir miktara karşılık geliyor. Ama tabii bu konuda hükümet nasıl bir karar verecek izleyip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Değerli izleyicilerimiz, tabii ki emekli vatandaşlarımız diyorlar ki öncelikle bizim emekli ikramiyesinden ziyade her ay aldığımız maaşların daha yaşanabilir bir miktara getirilmesi önemli diyorlar. Yoksa senede iki kez aldığımız emekli ikramiyesi o kadar önemli değil düşünüyor birçok emekli. Çünkü ihtiyaçlar her ay devam ediyor ve her ay emeklinin ihtiyacının karşılanması gerekiyor. Oysa ki emekli ikramiyesi senede iki kez verilen bir para. O da yaraya çok maalesef merhem olamıyor. O nedenle öncelikli istekleri öncelikle maaşlarının güncellenmesi. 2008 yılında ABO denilen yani aylık bağlama oranının 2000 yılına göre çok çok daha aşağı çekilmesi nedeniyle ilk bağlanılan emekli maaşı çok düşük oluyor. Daha sonra o düşük maaşın üzerine yapılan yüzdelik zamlarda Telafi etmiyor. Çünkü baştan düşük bağlandığı için daha sonra yapılan yüzdelik zamlar hep düşük maaşın yüzdeliği olduğundan dolayı hiçbir zaman enflasyonu gerçek anlamda karşılamıyor ve vatandaşlarımızın rahat geçinebileceği bir maaş artışı ve ellerine geçen miktar maalesef olamıyor. Dolayısıyla öncelik olarak maaşların güncellenmesi gerekiyor. Daha sonra gerekiyorsa emekli ikramiyelerinin artırılması gerekiyor. Emekli vatandaşlarımızın isteklerini dile getirmeye devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalınız.